Elinde en az 3 gün var. Ay, 3 adamın devrildiğini gördüm. Bu şekilde dövüşmeye devam edersen epey nam salacağa benziyorsun. Maalesef 9 kadar adamım yaralandı. Gidip kontrol etsem iyi olacak. Evet. Gidelim. Turnuvaya gireyim. Sonraki turda kapışayım. Kapışayım. Hadi bakalım gelin. Kaçın. Beni takip et, beni takip et. Beni izledik oğlum ya. 1-3. Oha, onlar bizden daha çok. Hey! Ya nasıl bir tiple bak kadını ya. Kadının tipe bak. Oha, kaça kaç geliyorsunuz abi? Abi ya ölmeyeyim lütfen. Ya öf be. Adama bak ya, tipinde hayır yok. Tipine bakın. Harbiden ne turnuvası. Devam ediyor. 900 dinar iyidir ya. Hı? What? 900 dinar. İyi. Kadın git ya. Git ya. Bir de savaşa giriyorsun. Teke tek niye gelmiyorsunuz? Teke tek niye gelmiyorsunuz? Böyle kılıcımın tadına bakarsınız. Niye gebermiyorsun oğlum sen? Lol. Lol. Yüzler. İyi. Allah'ım lütfen bu turda bir şey olmasın ya. Sen ona ben bunlara. Sen geberirsin ya da ben de geleyim. Oha. Gel. Oha. Sopayla gelirim ha. Ya oha ya. Bütün param gitti. Ragnar'a bak ya. Ha, çok şanlıymış. Pazar yerine giderim. Sat şunları. Gerek yok. Da sat. Biraz yemek alalım. Tamam. Kaç kişi var ki yemek alacağız?
Çıkalım bakalım. Köylerde dolaşalım biraz. Ortaya bir tane acemi 5 tane. Adamım çok az, görev alacak kişiler de çok az. Ama gitsin. Şu an adam toplamam gerekiyor. Çok sayıda. Yani sınır kaç? 49 tane adam toplasam yeter. Hey, buradan. Aa, oradanmış. O zaman buraya gideriz. Aa, bunlar, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Yürü, düşmana karşı hücum başlat. Gece savaşları. Savaşın aslanlarım. 1-2. <laughs> Beni takip etsenize. Şşt. Kaç tane süverim var? 13 kişiyiz. Bir tane süverim var ya. Hadi aslanlarım. Gebertin şu çapulcuları. Allah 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 Allah. Yere attı. Tipe bak. Aslında benim adam da tipsiz gibi gözüküyor. Bilmiyorum işte. Bu oyun biraz zor olabilir. Yani zor değil de. Yani birkaç yani oyunun çoğunu bitirince zaten insanın canı sıkılıyor. Ama bitirmek istiyorum. Bazıları video izlemeyi seviyor yani bazı insanlar. GTA'yı çekmiyorum şu an, yorum yok çek diye. Ondan. Nam kazandım mı? Kazandım mı? Kazanmadım. Hadi biz Jarvi'ne gidiyorduk. Of, konuşacak konu da yok ki. Siz kapışın. Namım kaç? 35. 100, 150'ye çıkınca herhalde kont olabiliyordu. Bilmiyorum.
60. Tamam gelin abi. Yerimiz açık. Selam. Adını bilmediğim. Rafaç mı? Bakalım bunların hangisi savaş taşıyor. Kimle savaşları var bu notların? North. Herkese barış içinde bunlar. Savaşı severim. Barışı da severim. İkisini de severim. Moral çok yüksek, iyi. Hadi bakalım. 15 daha da alırız Allah izin verirse. Oh. Uf. Bunlar ne ya? Ay 3 2. Bunlar ne? Abi çekilin, korna yok mu ya? Abi saldırsanıza, ne geri geliyorsunuz? Bana gelin, atı alayım sizi de. Yani sığarsanız. Çıkın işte. Geri geri gidiyorlar ya. Bu oyunun aklı mı karışmış ki? Ne bekliyorsunuz oğlum? Kafanıza cadı şapkası takmış. Gel bakayım. Oyunda fazla hareket yok. Yani bir çat çut işte öyle şeyler. Ama Türkler yapmış. En azından Türkler yapmış. Oyun çok güzel. Ya ben... Ha, ben buldum. Ya oğlum. Hayır alamazsın. Ben öldüreceğim onu. Aa, bizimki aldı. Yuhuu! Sesim fazla yüksek çıkmış olabilir, özür dilerim. Yaşasın. Hadi bakalım. Aa, ihtiyacım var. Olmasa alırdım. <laughs> Zaten ben... Hey! Gıcıklar ya, o kadar ilişkimizi yükselttik onlar diyor. Olmaz. Video biraz uzun oldu herhalde. Tam olarak bilmiyorum. İsterseniz kesebilirim. Yani bir adam toplayalım. Tamam. Bir şehre gidelim de ilk. İşte Minecraft falan diyorduk ya da diğer şehrine gideriz.
İyi günler arkadaşlar.